İstanbul'un magazin gündemi yoğundu bu hafta. İşte gündüzüyle gecesiyle İstanbul'da kameralara takılan ünlülerden son haberler, sıcak görüntüler.
İstanbul'un magazin nabzını tuttu kameralarımız. İşte İstanbul'dan son gelişmeler. Aleyna Tilki'yi Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Güzel şarkıcı yeni çalışmasını yayınlayacağını söyledi.
Evet, şarkı çıkacak.
Evet, ilk önce fanları dinleteceğinizi söylediniz.
Evet, albümümü dinleteceğim fanlara önden. Ama albümden önce albümden bir şarkı daha çıkacak biliyorsunuz. Bekleyenim çıkmıştı önden. Bir tane daha çıkacak düet. Sürpriz düet.
Geçtiğimiz günlerde Aleyna Tilki'nin sokakta Edis'le yaptıkları düet çok konuşulmuştu. İkiliden başka bir düet gelir mi acaba?
Sonra
Edis Bey'le mi gelir mi acaba düet?
yaptık ya.
Bir daha yapar mısınız hani şarkı olarak?
Sürpriz olsun, belki yaparız.
Merve Boluğur'u annesiyle Nişantaşı sokaklarında görüntülüyoruz. Konuşmak istemiyor güzel oyuncu.
Teşekkürler.
Gökçe Bahadır ve eşi Emir Ersoy trafikte takılıyor kameralarımıza. Güzel oyuncu kameraları görünce kaza olduğunu zannetmiş.
Nasılsınız Gökçe Hanım? Denk geldik trafikte, bir merhaba diyelim dedik aslında.
Diyorum ki bir kaza oldu zannettim ben.
Yok, biz sizi gördük trafikte varken bir merhaba diyelim dedik. Arabayı tanıyoruz. <laughs> İyi pazarlar.
İyi pazarlar.
Nereye yolculuk? Geziyorum.
İstanbul'a.
İstanbul'a. <laughs>
İstanbul'a doğru gidiyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Başka zaman sohbet edelim.
Görüşürüz.
Hülya Avşar'ı İstanbul gecelerinde görüntülüyoruz. Sokak çalgıcıları Avşar kızı için Mavi Mavi şarkısını söylüyor. Avşar da şarkıya böyle oynayarak eşlik ediyor.
Gözleri boncuk mavi.
Biraz konuşalım isterseniz Hülya Hanım.
Aman hiçbir şey konuşamayız.
Ahım olsun yeni çıktı. Onun hakkında biraz konuşsaydık. Geri dönüşler nasıl oldu?
Ay yavaş.
Hülya Avşar'ın Hakan Altun'la geçtiğimiz hafta yayınladıkları Ahım Olsun şarkısına sevenlerinden çok güzel geri dönüşler gelmiş.
Güzel.
Hı hı.
Çok güzel. Her şey yolunda. Mutluyuz.
Müzik sektörüne yeniden bir adım attınız. Hayalleriyle oynayacaksınız sanırım.
Evet, bir şey üretmek.
<laughs>
Hello. Bir şey üretmek. Şunu alın siz gidebilirsiniz. Bir şey üretmek güzel bir şey.
Hı hı.
Bir de Hakan'ın o şarkısı duyduğum an böyle şey oldum. Çok Keyif aldım.
Ünlü isimleri buluşturan Hıdırellez etkinliğindeyiz. Geceye katılan Feyza Civelek yer aldığı Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin başarılı gidişatından bahsetti.
Şu an dizi çok yoğun gidiyor, çok güzel gidiyor. Allah'a şükür 3. sezonda olmamıza rağmen reyting rekorları kırıyoruz. Bunda hem bizi seven seyircilerimizin çok büyük katkısı var. Hem de diğer dizilere benzemememizin katkısı var. O yüzden mutluyum.
Feyza Civelek'in set dışında neler yaptığını merak ediyoruz.
Ben neler yapıyorum? Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Zaten çok yoğun çalıştığım için evde dinlenerek geçiyor çoğu zaman. Ata biniyorum, bir süredir binemedim, tekrar başladım. Şiir yazıyorum. Sanat işleriyle uğraşıyorum, tiyatroya gidiyorum.
Konu aşka gelince Feyza Civelek'in ilişki kriterlerini soruyoruz.
Adam gibi adam olmalı. Şu an var mı yok mu ondan bile şüpheliyim. Ya doğru adamlar kapılmış ya kalmamış. O yüzden zamanı bırakıyorum böyle şeyleri.
Hazır yaz gelmek üzereyken Feyza Civelek tatil planlarını yaptı mı acaba?
Ya yurt dışına gideceğim. Memleketim Hatay'a gideceğim. İzmir'e gideceğim. Bir Amerika'ya gideceğim her sene gittiğim gibi. Öyle hem ailemle hem arkadaşlarımla böyle bir detoks, kafa dinleme tatili yapacağım.
Celil Nalçakan da gecedeydi. Ünlü oyuncu çok talihsiz bir kaza geçirdiğini anlattı.
Ya şöyle, hakikaten şey oluyor bazen, yani nazar dediğimiz şey var, ben inanırım. İşte duşa girecektim ve hani böyle ya girdim de girecektim, niyetlendim de olmadı. <laughs> Oğlum. Ya benim çok ayarım bozuyor bu çocuk.
Abi duşa girdik.
İnsan başına gelen kazayı gülerek anlatamaz ama.
Evet, duşa girdik.
Ya duşa girdim. Ya o büyük şey, duşakabinin camları var ya, Allah göstermesin hakikaten ya. Üstüme patladı böyle. Ya tuz buz oldu canım, o gerçekten olacak şey değil.
Gecede dostları Feyza Civelek'e doğum günü sürprizi yaptı. O anlarda mutluluğu gözlerinden okunan ünlü oyuncu dileğini diledi ve pastasının üstündeki mumları böyle üfledi. Feyza Civelek ardından böyle göbek attı. Ünlü isimlerin akın ettiği bir araba firmasının lansmanına uzanıyoruz. Boran Kuzum geliyor tüm karizmasıyla.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sağ olasın. O sizin flaş ışıklarınız.
Gece araba ile ilgili olunca Boran Kuzum'a arabalarla arasının nasıl olduğunu soruyoruz.
Abi arabalarla aram iyi değil İstanbul'da. İstanbul çok trafik. Ama uzun yol yapmayı çok severim arabayla.
Ekranlar Boran Kuzum'u özledi. Yakın zamanda yakışıklı oyuncuyu bir projede izleyebilecek miyiz acaba?
Şu anda böyle görüştüğümüz bir iki proje var. Henüz netleşen bir şey de yok. Bekliyoruz. Nerede güzel hikaye varsa orada ben tekrar oyunculuk yapmaktan her şekilde mutluyum.
Merve Dizdar ve eşi Cihan Ayger geliyor lansmana. Ünlü çiftin araba konusundaki istekleri çok farklıymış.
Ben büyük araba seviyorum. Konfor mu oluyor?
Yani konfor çok.
Ben de ama elektrikli olması iyi tabii.
Su. Evet.
Yani şimdi yeni trend o.
Ha, elektrikli olması. Yeni trendimiz o, evet.
Merve Dizdar ve Cihan Ayger çifti tatil planları yaptı mı acaba?
Bilmiyorum ki, yaz için bir planımız yok.
Mayıs'ta o bitince bakacağız yani.
Bakacağız Vallahi biraz yani her şey olabilir.
Merve yoğun vallahi. <laughs> Ona göre yapıyoruz.
Pelin Akil geliyor tüm şıklığıyla. Güzel oyuncu bir süre önce saçını kısacık kestirmişti. Bir proje için mi kestirdi acaba?
Şimdi yine uzatayım diyorum ama yani her an her şey olabilir. Gidip tekrardan kestirebilirim falan, bilemiyorum. Bir proje için değil ama müzikale güzel oldu yani hani daha böyle 5 senelik bir serüveni anlatıyor. Böyle değişiklikler yapabiliyorum müzikalde saçımla.
Uzun süredir boşanacakları konuşulan Pelin Akil ve Anıl Altan çiftinin süreci yaptıkları reklam anlaşmaları yüzünden uzattıkları konuşuluyordu. Güzel oyuncu bu iddialarla ilgili bakın neler söyledi.
Büyük bir saçmalık arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi? Ya bizim iki tane güzeller güzeli kızımız var ve o yüzden bu konu hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Ama öyle bir şey asla yok. Bunu da söylemiş olayım yani sen sormuşken.
Tolga Sarıtaş ve eşi Zeynep Mayruk da lansmandaydı. Ünlü çift geçtiğimiz haftalarda bebek beklediklerini sosyal medyada duyurmuştu. Çift öğrendikleri ilk an şok geçirmiş.
Ya çok ilk başta tabii şok olduk. İkimiz de böyle. Sonra bir ne yapacağını bilememe, çok yoğun duygular yaşadık. Sonra güzel bir heyecan. Ondan sonra şimdi de artık 5. aydayız. <laughs> Gördüğünüz gibi. Artık şimdi hafif hafif bir sabırsızlık da başlıyor. Ya bakalım, ya sağlıkla kucağımıza alacağımız günü bekliyoruz inşallah.
Peki bebeklerinin cinsiyeti belli oldu mu?
Zeyno söylesin.
Gökhan Alkan geliyor. Yakışıklı oyuncu arabalarla aranız nasıl sorusuna verdiği cevapla şaşırtıyor.
Otomotiv mühendisiyim ben. <laughs> Arabalarla bir ara aram çok iyiydi ama şimdi sadece binip gidiyoruz ya. Uzun zamandır mesleği yapmadığımız için tabii.
Gökhan Alkan'ı yakın zamanda bir projede izleyebilecek miyiz acaba?
Dostlar inanın ki ben de şu an çok çalışmak istiyorum. Çok çalışmayı arzuladığım bir dönemdeyim ama bu tabii ki tek taraflı benim istememle olan bir şey değil. Böyle iyi bir senaryonun başrol olduğuna inananlardanım ben. İyi bir senaryo olursa onun kayığına bineceğiz inşallah, gideceğiz.
Teoman geliyor lansmana. Kenan Doğulu ve Teoman birlikte sürpriz bir proje hazırlıyormuş.
Kenan'a bayılıyorum zaten. Birlikte de bir proje yapıyoruz. Hatta belki de sürpriz olsun. Önce ona sorayım. Onunla beraber güzel bir şey yapıyoruz. Daha doğrusu o yapıyor benim için.
Teoman'ın her söylediği, her yaptığı olay oluyor. Teoman bu durumu sosyal medyaya bağlıyor.
Eskiden de ben böyleydim. Sosyal medya çıkınca her yerde sanki acayip bir gün içerisinde 10 iş yapıyor gibi falan görünüyorum. O sahte bir görüntü.
Teoman'ın son dönemin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Deren Talu ile çektikleri video çok konuşulmuştu.
Çok tatlı bir kız ama yani Esprili bir şey çektik. Kız söyledi aslında bana onu çekeceğimizi.
Evliliğe geliyor konu. Teoman tekrar evlenmeyi düşünüyor mu acaba?
Ben hayatta yapmam o işi. Bir de ben yaşımı başıma aldım. Yani bu saatten sonra evlenmem ben.
Lansmanda sahneye Kenan Doğulu çıktı. Ünlü sanatçı sevilen şarkılarıyla davetlilere keyifli bir gece yaşattı.
Sebepsiz çekip gittin, anlayamadım ki ben seni. Hata ben de biliyorum, söyleyemedim ki hislerimi.
Gecenin sürprizi Kenan Doğulu ve Teoman düeti oldu. İkili sahnede Teoman'ın Paramparça şarkısına düet yaptı.